Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda polinomlarla ilgili sorular çözeceğiz. Bakalım polinomlarla ilgili nasıl sorular gelmiş karşımıza bugün. Bir görelim. Bakalım ifadesi bir polinom belirttiğine göre demiş. İfadesi bir polinom belirttiğine göre diyorsa öncelikle polinom belirtme kuralları aklımıza gelmesi lazım. Şurası bakın x'in üzerleri, x üzeri, x üzeri, bunların hepsinin ne olması gerekiyor? Doğal sayı olması gerekiyor. Peki doğal sayı ne demekti? 0, 1, 2 nokta nokta demekti. Yani şöyle söyleyebiliriz. 18 artı n bölü n büyük eşittir 0. Aynı şekilde n eksi 2 büyük eşittir 0. Aynı şekilde n artı 7 büyük eşittir 0 olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda hadi bunu en sona bırakalım. N şöyle attık hemen karşıya. 2'den büyük olmak zorunda. Dediğim gibi şuna baktığımda eksi 7'den büyük olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? N'i eksi 7'den büyük mü alacağız? 2'den büyük mü alacağız? Tabii ki de üstünü çiziyorum. 2'den büyük almamız gerekiyor. Çünkü ortak bir n olması gerekiyor. Bunun kararını şöyle de verebiliriz. Diyelim ki ben eksi 5 aldım mesela. Eksi 5 aldım. Bakın buraya eksi 5 koyduğum an, şu kısma eksi 5 koyduğum an şurası eksi 7 yapıyor. X'in üstü eksi olur mu polinomda? Hayır. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? 2'nin üstünü almamız gerekiyor. Burada da aynı şekilde aynı şey çıkacak. Ama ben şunu şöyle parçalamak istiyorum. 18 bölü n artı n bölü n'den n bölü n'den 1 yapar. Sıfırdan büyük olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar 2'den büyük vereceğimi biliyorum. Sıkıntı yok. O zaman geleyim ben buraya. Misal veriyorum. 2 verdim. 18 bölü 2 9 yapar. Bir daha 10 yapar. Sıkıntı yok. Peki 3 veremem mi? Veririm. 4 verebilir miyim? Hayır. 4 niye veremem? 18'i bölmüyor çünkü. O zaman ben 18'in bölenlerini koymam gerekiyor oraya. 6 verebilirim, 9 verebilirim ve 18 verebilirim. Peki fark ettiyseniz 2, 3 daha 5, 6 daha 11, 9 daha 20, 18 daha 38 yapıyor arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan'mış. Devam edelim. Devam edelim. Bakalım demiş ki polinomun sabit polinom olduğuna göre. Öncelikle aklımıza sabit polinom neydi? Bu gelmesi gerekiyor. Sabit polinom x'siz polinomdur. Yani sadece şunların olması gerekiyor. X'li bir ifade olmaması gerekiyor. Yalnız şunu yapmamız gerekiyor öncelikle. X'leri bir toplayalım. X'leri toplayalım. X kareleri toplayalım. Bakın x kareyi topladığımda burada bir a eksi b var. Bak farkındaysanız burada da x kare, burada da x kare var. Eksi 3 artı bakın şurada x var, burada da x var. Hemen x parantezini aldım bunda 4 eksi c oldu. Şimdi arkadaşlar sabit polinom diyorsa bu kısımların 0 olması gerekiyor. Yani x'in katsayısı 0 olacak.
C kesinlikle buradan 4 çıkacak. Onda hemfikiriz. Buraya baktığımızda A eksi B eksi 3 eşittir 0. A eksi B eşittir 3 olacak. Şimdi devam edelim şuraya. B eksi A artı C. Şunu hemen yazıyorum. Yazdım yani buraya. Bakın A eksi B'yi 3 bulduysam B eksi A'yı eksi 3 bulmam gerekiyor. C'de 4 olması gerekiyor. Hemen topladığımda 1 çıkacak. Demek ki benim Px polinomum, px polinomum şöyle yapalım. 1'miş. Ben buraya 205 değil, şuraya 205 değil, 205 milyon da koysam bunun cevabı her zaman 1 çıkacak. Devam edelim arkadaşlar. Sağ ve polinomumuz 0 polinom olduğuna göre. 0 polinom neydi? Cevabı 0'dı her zaman. Şimdi arkadaşlar az önce yaptığımızın birebir aynısını yapacağız yine. Önce x'leri toplayalım. X üzeri 4 var mesela burada. M eksi 2 artı 5 de buradan gelecek. Artı 3. Devam ediyorum. Bakın x, x kareler var. X kare parantezini aldım yine. 2n eksi 7 burada. Artı 5 burada. Eksi 2 yaptı. Artı m artı n eksi k. Şimdi arkadaşlar yine 0 polinom olduğu için her taraf 0 olacak. Şu kısımda 0 olacak. Bu kısımda 0 olması gerekiyor. O zaman şuradan m'i ben eksi 3 yazıyorum. N'i de 1 yazıyorum. Ne yapacağız? 2n eksi 2 eşittir 0. 2'yi karşıya atacağız. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde 1 olacak. Hemen gelelim şuraya. Eksi 3 artı 1 eksi k eşittir 0 yazdığımda. Eksi 2 yapıyor fark ettiyseniz. Karşıya attınız. Normal 2. Eksi k 2 ise k da buradan eksi 2 çıkması gerekiyor. Cevap Edirne olması gerekiyor. Bakalım. Şöyle yapalım. Polinom soruları önemli sorular arkadaşlar. Yani çok zor gelmiyor karşımıza. Bundan soru kaçırmayalım bence. Şöyle yapalım şimdi. Şimdi soruya baktığımda A1, A2, A3 nokta nokta AN'e kadar sayıların toplamı istiyor. Yalnız şuradaki A0'ı katmamış. Ben A0'ı da katarsam bu işin içine fark ettiyseniz katsayıların toplamı oldu. Katsayı, katsayı hep katsayının toplamı oldu. Peki ben katsayı toplamını nasıl buluyorum? X yerine ne yapıyorum? 1 veriyorum. Geldim ben buraya x yerine 1 yazdığımda 2 eksi, bakın 1 verdim, 3 artı 1. Ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. 0 üzeri 2016. Ne yapar? 0 yapar. O zaman şöyle söyleyeyim. A0 artı A1 artı A2 artı A3 artı nokta nokta AN'e kadar olan katsayıların toplamı 0 olmak zorunda. Ama benden sadece şu kısmı istiyorlar. Bu kısmı istemiyorlar. O zaman şöyle yapmam gerekiyor. Bakın en sondaki kısım, yani bu esasında 1 üzeri 2016 değil midir? Evet. O zaman ben geldim buraya 1 yazıyorum. O zaman şu kısmında eksi 1 olması gerekiyor. Yani cevabımız Ceyhan çıktı. Devam edelim sorularımıza. Sorularımıza devam edelim. 5. soru. Bakın demiş ki ikinci dereceden bir polinomdur ancak polinomu vermemiş. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım hemen. Ben kendim vereyim polinomumu. Px eşittir ax kare artı bx artı c. Şimdi arkadaşlar bakın bu px, bir de p eksi eksi x'i bulalım. Zaten soruyu gördüyseniz olabilir diyor. Eksi x koyarsanız buraya karesini aldığında gene x yapacak. O zaman ax kare. Eksi koyarsanız eksi bx artı c olacak. Şimdi fark ettiyseniz bu toplamı sorulmuş bize. Çekin çizgiyi hemen toplayın. Bunlar gitti. 2 tane ax kare artı 2 tane c yapacak. Şimdi fark ederseniz x kareli bir ifade olması gerekiyor. Bir de sabit bir ifade olması gerekiyor benim. Bakın x kareli ifadem var, evet. Ama burada x var. Benim bulduğumda x yok. A şıkkı değil. Benim bulduğumda x yok. C şıkkı da değil. Aynı şekilde E şıkkı da değil. Bakalım. D şıkkına baktığımda x var ama x kare yok. Bu da gitti. Cevabımız Bursa. Bakın x kare var. Bizde de var. Bir de 3 var. O da sabit kısım diyebiliriz. Devam edelim. Devam edelim. Şöyle. Polinomları veriliyor demiş. Buna göre px çarpı qx, qx polinomunun x üzeri 5'li teriminin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar önemli bir soru. Niye? Bu tarz sorular geliyor ve öğrencilerimiz şunda yanılıyorlar. Hocam ben x üzeri 5 ile bunu, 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 bunu hepsini çarpayım. X üzeri 4 ile hepsini çarpayım. X üzeri 3 ile hepsini çarpayım. X üzeri 2 ile neyse 5 ile hepsini çarpıp bulurum diyor. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın x üzeri 5 ile neyi çarparsanız alt kısımda gene x üzeri 5 ile ifade olur. Bakın 8'i. Demek ki 3 kere 8 24 x üzeri 5. Gelelim buraya. X üzeri 4 ile alt kısımda yani qx polinomunda neyi çarparsanız x üzeri 5 olur. Bakın burada 1 var. Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. Ne olacak? Bakın eksi 4 burada, eksi 5 burada. Çarptığımda 20 x üzeri 5 yapacak. Bakalım. X küp var burada. X küple neyi çarparsak? Bakın x kare çarparsak 2 ile 3'ün toplamı zaten 5 yapıyor. Eksi 7 çarpı eksi 8'den 56 yapacak.
Bakın buraya x üzeri 2 var. Neyi çarpmamız gerekiyor? X üzeri 3 çarpmamız gerekiyor. Çarptık hemen. Eksi 8 x üzeri 5 yaptı. Buraya baktığımızda 5 ile neyi çarparsak diye düşünürsek alt tarafta x üzeri 5 ile bir terim olmadığı için 5 kalıyor o şekilde. 24 burada, 20 burada, 44. 6 daha 50, 50 daha 100 çıkardığımızda 92 x üzeri 5 yapacak. Yani katsayıları soruluyor zaten bize. Cevap neymiş? 92 x üzeri 5'miş. Yani cevap Adana'ymış. Devam edelim. Diğer bir sayfaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. 7. sorumuza bakalım önce. Buraya baktığımızda iki tane polinomun toplamı x üzeri 1'li bir şey olmuş. Demek ki benim polinomum, şuraya yazalım. Benim polinomum doğrusal bir polinommuş. Yani ax artı b şeklindeymiş. Şimdi ben bir px polinomunu alıp ax artı b yazarsam hemen 2x'i bulurum buradan. P 2x yazalım hemen buraya. 2 çarpı ax artı b. Sonra geleyim buradaki x gördüğüm yere 3x eksi 1 yazalım. P 3x eksi 1. Bakın a parantezinde 3x eksi 1 kafamız karışmasın artı b diyelim. 3ax eksi a artı b oldu. Bana şu kısımla şu kısmın toplamı bu verilmiş. Şurası. Ama önce ben bir toplayayım onları. 5ax. Bakın b ile b'nin toplamı 2b. Eksi a eşittir 10x eksi 8. Şimdi buraya bakarsak x'ler var. Tamam, sıkıntı yok. X'in baş katsayısı ne burada? 10. Burada ne? 5a. 5a'yı o zaman 10'a eşlemem gerekiyor. A buradan 2 çıkacak. Devam ediyorum. 2b eksi a'yı 2 bulmuştuk. 2 yazıyorum. Eksi 8 karşıya attım. 2b eksi 6'dan b buradan eksi 3 çıktı. Devam edelim arkadaşlar. Ben a'yı 2 buldum. Yerine yazalım. 2x. B'yi eksi 3 buldum. Eksi 3. Polinomun katsayıları toplamı kaçtır? Bakın bir burada 2 var. Bir de eksi 3'ümüz var. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. X yerine 1 yazabilirsiniz. Fark etmez. Eksi 1 çıkması gerekiyor. Yani cevabımız Bursa'ymış. Devam edelim. Buraya baktığımda polinomu veriliyor. Polinomunun x eksi 6 ile bölümünden kalan diyor. X eksi 6 diyorsa ben x yerine buradan 6 vermem gerekiyor. X yerine 6 verelim şurada. 6 kere 2 12. 1 daha 13. P 13 eşitmiş esasında eksi 7'ye. Şimdi gelelim şu kısma arkadaşlar. Polinom veriliyor. Şu an bu bildiğim yer. O zaman şuraya X yerine 4 verirsem eğer, bakın 4 kere 3 12 artı 1'den 13 yapacak. Yani x yerine 4 yazarsam yukarıda P13 eşittir 4'ün kübü 64. 4'ün karesi 16 artı 4 kere 4 yine 16 artı k eşittir eksi 7 yapması gerekiyor. 16'lar gitti. 64 artı k eşittir eksi 7. Hatta ve hatta karşıya atarsam ben bunu eksi 71 olacak. Cevabımız Adana'ymış. Evet. Sonradan 1 veya 2 sorumuz kaldı. Hepsini çözmeyelim. Sadece 10 tane soru çözelim bugünlük. Polinomunun x küp artı 8 ile bölümünden kalan şuymuş. Arkadaşlar bunu şöyle yazabiliriz. X küp artı 8 ile bölünmüş. Diyelim ki bölüm qx olsun. Artı 3x kare artı 2x eksi 5 olduğuna göre demiş. Evet, bunu bulduk. P3x artı 7 polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen x artı 3'ü ya vermişse şuraya eksi 3 yazacağım. Biliyorsunuz bunu. X artı 3 öncelikle 0'a eşitliyorum. Sonra 3'ü karşıya attığımda eksi 3 oluyor. O yüzden buraya eksi 3 yazıyorum. Geldim eksi 3 yazdım buraya. Eksi 3 çarpı 3'ten eksi 9. Burası eksi 2 çıkacak. Şunu soruyor bana esasında. Ben geleyim buraya. X yerine eksi 2 yazayım. P eksi 2. Bakın buraya eksi 2 yazdığımda şurası sıfırlanır. Hemen devam ediyorum. Şuradan devam ediyorum. Eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 3 12. Artı eksi 2 çarpı eksi 2 4. Eksi 5. Fark ederseniz burası da 3 çıkacak. Cevabımız Adana olacak. Devam edelim. Evet. Karşımıza çok, çok fazla gelebilen bir soru tipi bu da. Şöyle iyice sayfaya sığdıralım. Polinomun x artı 2 ile bölümünden demiş. Şöyle yapacağız hemen. X eşittir eksi 2. Eksi 2 verdiğimde şuraya yazalım. P eksi 2 eşittir bölümünden kalan 1'miş. Yazdım. Şu an şuraya kadar olan yer bitti. X eksi 3 ile bölümünden, yani yine px polinomunun x eksi 3 diyorsa burada x 3 olacak. Şöyle P3'ümüzde bölümünden kalan 16'ymış. 16 yazalım. Olduğuna göre px polinomunun x kare eksi x eksi 6 ile bölümünden kalan nedir? Bakın ben buraya x x diye açarsam 3'e 2. Bakın burası da eksiymiş. Bu şekilde yani x eksi 3 x artı 2 şeklinde. Az önce yazdığımız gibi az önceki soruda bir tane px polinomumuz var. X eksi 3 x artı 2 şeklinde bölünmüş. Bölümde mesela qx olsun arkadaşlar. Artı Kalan. Kalana da ax artı b yazalım. Şimdi bak arkadaşlar, ben burada eksi 2 ve 3'ün değerlerini biliyorum. X yerine eksi 2 yazdığımda fark ederseniz bunun tamamı gitti. O zaman şöyle yazalım. P eksi 2 eşittir. Eksi 2 yazıyorum. Eksi 2a artı b. Devam ediyorum. X yerine 3 yazıyorum. Normal 3. P 3 yazdığımda gene gitti. O zaman şurası da 3a artı b olacak. Şimdi rengimizi bir değiştirelim. Pardon, şunların eşitliklerini yazmamışız. Bu 1 olacak. Burası 16 olacak. Şimdi rengimizi bir değiştirelim hemen. Diyelim ki burası artı, burası eksi, burası da eksi olsun. Ne olacak arkadaşlar? Buradaki b'ler gitmiş olacak. 3a, 2a daha 5a eşittir. Toplarsak 15. A buradan 3. Devam ediyorum. A'ya 3 yazarsam buraya 3 kere 3 9. 9'a ne eklersek 16 yapar? 7. Demek ki B'miz de 7 olacak. A'mızı B'mizi böyle işaretleyelim. Kalan kısım burasıydı. Hemen yazıyorum. A gördüğüm yere 3. 3x. B gördüğüm yere de 7 yazıyorum. 3x artı 7 olacak. Yani cevabımız Denizli. Bu tarz sorulara özellikle çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bana ne verdi, benden ne istiyor gibi yerlere çok dikkat edin. Çünkü karşımıza sürekli gelecek. Bilginiz olsun. Bu TYT'de olsun, AYT'de olsun her türlü polinom sorusu karşımıza geliyor. Bugünlük dersimiz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.